En çok tartışılan konulardan birisi çok çok tartışıldı. Yani özellikle fenomenler, kimi sanatçılar bölgeye gittiler. Devlet mevlet yok burada dediler. Ertuğrul Özkök bölgeye gitti. Orada devlet var mı?
Vallahi ben canla başla çalışan AFAD'çılar gördüm gözlerimle. Canla başla çalışıyorlar kardeşim. Birer saat, ikişer saat ama aynı şekilde sivil toplum kuruluşlarının, belediyelerinin insanları da canla başla çalışıyorlar.
Ama onu ayıramayız.
Şimdi orada devlet, şimdi bak, hayır ama bunların her biri ayrı bir otorite altında çalışıyor.
Ayırmamamız gerekiyor.
Yani sivil belediyelerin personeli belediyeye bağlı olarak çalışıyor.
Hı hı.
Devletin elindeki kuruluşlar da devlete bağlı olarak çalışıyorlar. Dolayısıyla ayrılıyor bunlar. Hadicim, Türkiye'nin imkanları yok değil. Türkiye'nin imkanlarının ne kadar çok olduğu orada görülüyor. İnşaat makinalarından, giren şeylerden falan. Fakat orada benim görmediğim bir şey var ki onun birinci görevi devlete ait. Devletin yapamadığı, başaramadığı şey ne dersen orada AFAD falan değil. AFAD dediğimiz şey ayrıca sadece İçişleri Bakanlığı'na bağlı bir devlet memurları değil, gönüllüleri var.
Tabii.
Milli Eğitim Bakanlığı, ben orada konuştum. Milli Eğitim Bakanlığı, İstanbul İl Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı AFAD gönüllüsü öğretmenler çalışıyordu orada. Anladın mı? AFAD da bir gönüllü kuruluş. Ben de gidip AFAD gönüllüsü olmak isteyebilirim. Yani orada devlet yoktu demek çok fazla bir şey. Fakat devletin olmayan bir şeyi vardı. Organizasyon kabiliyeti. Bu lafımı lütfen bir yana yaz. Çünkü daha ilk gün çıkan bütün...
Bunu sadece siz söylemiyorsunuz. Herkes söylüyor.
Evet bak şimdi devletin orada iktidar partisinden çıkan devletin valileri falan hepsi şu klişe formülü söylediler ilk gün. Git bak geriye bak göreceksin. Devlet bütün imkanları ve kabiliyetiyle sahadadır. Evet, devlet bütün imkanlarıyla sahada ama kabiliyetiyle sahada değildi. Benim gördüğüm bu. Ve bence bu depremde şimdiden keşke daha ilk günden sosyologlar, psikologlar, ekonomistler, yönetim bilimcileri, idare bilimcileri gidip saat saat bu depremin bir güncesine çıkarmaları lazım. İlk saat neler oldu, neler eksikti, neler yapamadık ve neler yapılabilirdi. İkinci saat, üçüncü saat, dördüncü saat, beşinci saat. Yani herkes canla başla çalıştı ama bu depremden benim kafamda çıkan sonuç ne dersen iyi niyetli bir kaos. Hem devlet açısından hem de sivil toplum örgütleri açısından. İyi niyetli bir kaos.
Evet.
Ha, şimdi geleyim senin boyutlarına. Evet, boyutları çok büyük bir deprem. Bak, Amerika Birleşik Devletleri'nde Katrina kasırgası olduğu zaman Amerikan devleti afalladı. Bütün o imkanlarıyla.
Hatırla yani Bush yönetimdeydi. Bush yönetimi ne kadar büyük eleştiriler ve sonra zaten seçimi kaybetti yani.
Hı hı.
Cumhuriyetçiler orada. Şimdi Fransa'da hiç unutmuyorum 8 ilinde Fransa'nın sel felaketi oldu. Fransa'da hükümet gitti. Çünkü devlet yetersiz kaldı orada. Anladın mı? Bizim imkanlarımız var fakat imkanlarımızı hızlı bir şekilde harekete geçirecek ve örgütleyecek. Çok basit bir şey. Dünyanın en iyi yetişmiş, öteki ülkelerinden en iyi yetişmiş arama kurtarma ekipleri geldi buraya. Ya organize edemedik. İsrailler ayrıldı. Tehdit varmış. Ne demek tehdit var ya? Ne demek yani? İçişleri Bakanlığı'nın bunun mesele yapması lazım. Ne demek tehdit var? İsrail gibi çok teknolojik olarak gelişmiş bir ekibi tehdit var diye ayrılmak zorunda bırakan nedir? İşte hainler onlar. Gidip onları bulmaları lazım devletin.
Tabii. Komplo teorileri havada uçuşuyor.
Ama maalesef bir Orta Doğu'da bak bir kitap okuyorum hadi bak. Bir kitap okuyorum. Kitabı şöyle göstereyim size.
Evet.
Kitabın adı İnsan Aptallığının Temel Yasaları. 1988'de yazılmış Carlo Cipolla isimli bir İtalyan kitabı. Herkese tavsiye ederim. Şimdi al Suriye'yi, Orta Doğu. Beşar Esad. İsrail yardım göndermek istemiş. Yardım göndermeyi İsrail'in almadılar.
Almamış.
Niye almadılar? Yani Suriye halkının gururu yüzünden mi? Hayır. Başındaki adamın Beşar Esad'ın gururu. Çünkü Beşar Esad kendi gururunu milletin gururu diye sayıyor.
Bravo.
Ya böyle bir şey olur mu Allah aşkına ya? Bizde Amerika Birleşik Devletleri bir uçak gemisini ilk yardım gemisi olarak göndermek istedi. Türkiye'de karşı çıktılar ya. Vay efendim. Ve bunu da söyleyen emekli bir takım komutanlar. Ya yeter artık ya. Bu kadar artık, bu kadar düşmanlık, bu kadar nefret, bu kadar şey. Öteki yandan da en büyük sorunumuz olan Yunanistan'la bu olayda nasıl bir araya geldik? Ve geçen gün ilk defa bana umut veren bir şey oldu. İki ülkenin Dışişleri Bakanları beraber bir açıklama yaptılar ve o kadar mantıklı bir açıklama ki inşallah tutarlar. Ne dediler? Bizim aramızdaki sorunları barışçı yollarla çözmemiz için bir depreme ihtiyacımız yok.
Evet. Yani o çok önemliydi bence.
Bu kadar basit. Bu kadar basit. Yani o yüzden Adicim bu işi böyle o mu suçlu, bu mu suçlu? Ben burada yani nasıl suçlayabilirsin ki Cumhurbaşkanı'nı bu konuda kötü niyetlilikle bilmem neyle şuna? Olabilir mi böyle bir şey ya? Olabilir mi? Olamaz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun da kötü niyeti yok. Ama o niyet üsluplar haline dönüşmediği zaman kontrol edemediğimiz şey üsluplar. Hoşumuza gidiyor bizim sokuşturmak. Kültürümüzde var Orta Doğu olarak sokuşturmak.
Evet.
Ya bir sürede sokuşturmayalım ya. Birazcık konuşalım ya bir şey olmazsa.
Ertuğrul abi,
O fotoğraf yani o fotoğraf.